Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün talimatları ile kurulan Gebze Belediyesi Ampute Futbol Takımı flash bir ismi daha kadrosuna dahil etti.
Sporumuz adına Barış Telli'yi aramıza katmaktan dolayı da Ampute Spor camiamıza hayırlı olsun diyoruz ve inşallah nice başarılarla kendisini sahada ispat edeceğini bekliyor.
Gebze Belediyesi Ampute Spor Takımı gayretli mücadelesi sonucunda kısa sürede Süper Lig'e yükselmişti. Kadrosunda üç milli futbolcu bulunduran Gebze Belediyesi Ampute Spor Takımı gerçekleştirilen imza töreniyle Ampute Messi, lakaplı Barış Telli'yi kadrosuna dahil etti. Güçlü kadrosuyla iki yılda iki şampiyonluk yaşayan Gebze Belediyesi Ampute Spor Takımı'na dahil olan Ampute Messi, lakaplı Telli, yeni takımına tekrar şampiyonluğu yaşatmak için mücadele vereceğini belirtti.